Evet, iyi günler değerli Padok TV izleyicileri. 17 Ekim Salı Kocaeli yarışları için sizlerle birlikteyim. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ben 7'li plase ile başlayan 4. koşuda yorumlarıma başlayayım. Çünkü öyle bir talep gelmişti. Bundan sonra bu tarz taleplere tabii ki dikkat edeceğim. 4. koşu saat 18.30'da şartlı 3 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı olacak. Ben burada bir safkan önereceğim. Muhtemelen yarın <clears throat> büyük favori çıkacaktır. Clever Spirit. Bu safkan Air Vice Marshal yavrusu. Kurtellerin bir safkanı ki kum yarışını çok gösterişli de kazandı. Ben yarın yine bu safkanın yarışı kazanacağını düşünüyorum ve 7'li plaseler için 4. koşuda 4 numara Clever Spirit'i sizlere tek olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanımıza geçebiliriz. 5. koşu saat 19'da Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı olacak. Toplamda 11 safkan start alacak. Burada ben 8 numaralı Tolga'nın oğluna başlayacağım. Bir yarışı İstanbul'daydı, Sentetik'te. Bir yarışı da Bursa'daydı. O iki yarışında aklımızdan çıkartalım, onları referans almayalım. Kocaeli'de koştuğu son yarışı 1200-1400 metre kumdaki son yarışında bu safkan 1200'ü 1.23 içerisinde geçti ve Kafacı Mahir o yarışın kazananıydı. Şimdi bu o safkan 1200'ü 1.23'te geçerken önde birinci olan atla 1.5 boy 2 boy en fazla farkı vardı. Arap Damat gibi bir safkan oldu kardeş, inatçı bir karakter. Yarın yine yarışın öne yakın gidecektir. Eğer öne çıkan olmasa belki yarışın liderini de alabilir. O yüzden ben bu safkanı ilk sıradan değerlendirin diye öneririm. İkinci sıradan 7 numaralı Parlak Demir diyeceğim. Parlak Demir yarın burada koşacak olan 5 numaralı Cengo ile koşmuştu son yarışında. Cengo o yarışta ikinci olmuştu. Parlak Demir üçüncü olmuştu. Cengo Parlak Demir'i 3 boy farkla geçmişti. Neden peki şu anda ben Parlak Demir'i 3 boy geçildiği Cengo'nun önüne alıyorum? Sebebi şu. O yarışta eğer izleme şansınız olursa son 300'de 200-300'de Nevzat Avcı atla birlikte bariyer dibine o kadar sıkıştı ki bir türlü bir türlü çıkamadı, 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 çıkamadı. En sonunda artık son 50'de çıktı, yarışı elde bitirdi ve 3. oldu. Yani yarışı elde çok rahat 3. olarak bitirdi. Yani yarın aynı kısmetsizliği yaşayacağını varsaymıyoruz tabii ki. O yüzden ikinci sıraya taşıyorum. Üçüncü sırada tabii ki o yarışın, aynı yarışın ikincisi Macengo sonlarda etkili gelebilen bir safkan. Yanlış hatırlamıyorsam evet, ilk defa Kabakum'a çıkmış. Doğru, ilk defa Kabakum'a Bursa'da çıktı. Şimdi yarın Kocaeli'ye çıkacak. Sonlarda yine etkili gelebilir. Daha sonra dördüncü sıradan bir sürpriz atı sizlere önereceğim. Mahmut Turan'la 1 numaralı Atom Enerjisi. Atom Enerjisi Bakarsanız Totosuna 0 ve 9 yazar. 88 gün, yani yaklaşık 3 ay ara vermiş. Bu safkan ara vermeden önce koştuğu son grubu Hulki Hilal Zamanı ile koşmuştu. Yani onlar da o zaman meydandı. Hulki ve Hilal Zamanı gibi atlar. Onlarla yarışa başlıyor ve numaraya çıkmaya çalışıyor ki tabii ki Hulki'nin olduğu yerde, Hilal Zamanı'nın arkasında olduğu yerde numarayı alması pek mümkün değil. Ama o tempoda yarışı götürüyor. O yarıştan sonra atta bir beklenti var demek, yani o tempolarda bile atın gitmesi isteniyor belli ki. O yarıştan sonra at geri çekiliyor. 88 gün arada 10 tane 9 tane galobu var. Bu 9 galobun 3'ü uzun, diğerleri normal. Ve bir de takı değişikliklerine gitmiş. Atom Enerjisi yarın Mahmut Turan'la bir beyaz bayrak ayna yapmayı deneyebilir. Bunu yaparsa da iyi bir ganyanla gelir. Bizler için de iyi bir AGF olur. O yüzden Atom Enerjisi'ne yarın dikkat edelim. 2 numaralı Cürekli Bala verdiği 4 aylık aradan sonra Ankara'da bir koşu koştu. Son galobu Ankara'da ki gayet akışlıydı galobu, çok beğendim. Yarın İsmail Dinar'la burada şanslı olabilir. Ben her kupon için 8, 7, 5, 1, 2 öncelikle öneriyorum. Bir çizgi çekelim. Daha fazla at yazmak isteyenler için, daha geniş, kuponu daha fazla genişletebilecek dostlarımız için 3 numaralı İbo Canım diyorum. İbo Canım'ı neden 6. sıradan önerdiğime gelirsem, bir defa bu piste çıkmış, en geride gelmiş. Hadi belki o günlük oldu diyebiliriz. Bir diğer argüman ise bu safkan startta kalıyor genelde. Yani 3 boy, 4 boy, 5 boy. Şimdi 1200 metrede de kalırsa aleyhine girişecektir diye biraz geride önerdim. Gelmeyecek anlamına gelmiyor. Şansının biraz daha zor olduğu. Ve bir de 9 numaralı Ak Yıldız. Bu safkan yarın muhtemelen not sonuncu at çıkar burada. Peki ben neden bu safkana bir şans verdim? Kendi kuponumu da yazacağım. Bu safkanda gördüğüm şey, bu safkanda da bir ara var. 64 günlük bir arası var. Bu arada 7 tane galop yapmış. Son galobu 56, 56'nın sonu 26 rahat. Ondan önceki galobu yine 26 rahat. Takılarını çıkarmış ve 51 kilo koşuyor. Yani bütün bunları birleştirdiğimizde aslında yarın bu safkandan ters bir yarış gelebileceği izlenimini görüyoruz. 6. koşu saat 19.30'da, handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum pistteki yarışı olacak. Toplamda 11 safkan start alacak.
Şimdi bu yarışı koşturmamız gerekiyor. İlk yarışı niye koşturmadık? Çünkü orada henüz yarış karakterleri oturmayan maiden ve az koşan safkanlar bir aradaydı. O yüzden o yarışı çok kestiremiyoruz. Burada ise yarışın gidişatı yarışın sonucunu etki edecek ve hangi atın nasıl koşacağını bilebiliyoruz. Mesela Kimono, 2 numaralı Kimono öne çıkacaktır. Persian Prince 5 numaralı öne çıkacaktır. Çıkmaya deneyecektir tabii ki. Zaten Persian Prince'in alameti farikası bu. 9 numaralı Big Hill 2 start çekmiş. Big Hill de ayağına çok seri safkan, o da ön tarafa çıkacaktır. Onlar önde konumlanırken arkalarında ise 3 numaralı Çavdarlı, 4 numaralı Fortunello, 6 numaralı Niğde Bey'i bekleyecektir. Ve sprint atmak içinse 10 numaralı Touch of Color ve 7 numaralı Algoritma bekleyecektir. Yani grubu 3'e bölebiliriz. Bu atların karakteristik özelliği gereği. Ama bu anlattıklarım bize yarışta bir tempo olacağını gösteriyor. Ben 4 numaralı Fortunello'dan başlayacağım. Son yarışını aslında Kocaeli'de kazanırdı. Fakat aprantisi çok erken yürüdü. Yani aldığı taktik mi oydu bilemiyorum ama yani viraj gelirken virajın başında yürüdü. Hani belki bir 100 metre daha geç yürüse o yarışı bence rahat alırdı. Çok erken yürüdü ve sonlarda kesti, ikinci oldu. Zaten apranti indirip Mertcan Çelik'i bindirmişler. Kilo alma bahasına bunu yapmışlar. O yüzden ben bu tempoda gidecek yarışın bu sefer virajda değil de viraj döndükten sonra belli bir yerden sonra belki son 300'e kadar da saklayabilir Mertcan Çelik kendini. Fortunello'nun bu atlardan sıyrılıp yarışın liderini alıp fotoya doğru akmaya çalışacaktır. İlk sıradan şans veriyorum. 3 numaralı Çavdarlı. Safkan hatırlarsınız Çavdarlı geldiğinde büyük bir sürpriz yapmış. O zaman da önermiştim. Bu safkan gerçek kalitesini, gücünü göstermeye başladı. Son yarışında ikinci olurken de Nice'ın arkasına ikinci oldu. Çok ciddi safkanları geride bıraktı. 1500'ü 1.35 gibi çok iyi bir derece yaptı. Yarın burada da etkili olacaktır. Bu safkan da orta grupta bekliyor. Öndekilerin birbirini bitirdiği noktada hem Fortunello hem Çavdarlı kendini gösterecektir. Daha sonra 10 numaralı Touch of Color diyeceğim. En büyük avantajının da kilosu olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü yarın koşacak olan muhtemel rakipleri 60-61 kilo, hatta 62 kilo bandında. Touch of Color ise 52 kilo. Sonlarda etkili sprint yapabilen bir safkan. Yarın artık Hüseyin Yolaçıcı ile yarın 5. kez koşacak. Bir birincilik alabilir. 6 numaralı Niğde Bey takı değişikliğine gitmiş. Muhammed Mir Bilgin faktörü var. O da yani yarışı ortalarda takip edip son 200-300'lerde yarışı almaya çalışacaktır. Bu kapasitesi olan bir safkan.
Diğer Çavdarlı ve Fortunelli'ye göre 3 ve 4 kiloda avantajı var aslında. Oradan da bakabiliriz. Ve 1 numaralı Kaptan Cem diyeceğim. Kaptan Cem de sert giden, hızlı giden yarışları seven bir at. Sezer Çelik atı da iyi idare ederse startta bazen 2-3 boy takılır bu at. İyi idare ederse bu at da sonuç alabilir. Şimdi ben burada da ayrımsız 4, 10, 3, 6 ve 1 sıralamasını her kupon için önereceğim. Bir çizgi çekiyorum. Daha geniş oynamak isteyenler için. 7 numaralı Algoritma, bu safkanın en büyük özelliği sonlarda sert gelmesidir. Yani bu Kocaeli pisti biraz kısa diye biraz o yüzden geride önerdim. Yoksa sonlarda bu tarz yarışlarda sonları sert yapabilen safkan aslında avantajdır. Ama belki Halil Kaplan bunu erken yürüterek bu şeyi absorbe edebilir. Bu dezavantajı absorbe edebilir, özür dilerim. O yüzden algoritmayı da yazabilirsiniz. Son olarak da kaçak safkanlardan bir tanesine şans versem kime veririm diye düşündüm açıkçası. Yani Kimono, Persian Prince, Big Hill. Persian Prince çok sık koşuyor. Kilosu 61. Evet, kaçaklar arasında en kalitelisi ama dediğim gibi çok sık koşmaya başladı. Çok pres yiyecek. Kilosu 61. O yüzden ben Persian Prince'i eledim. Kimono, o da hem aprantisi hem dişi safkan oluşu. Big Hill için ise şöyle bir şey. Kilosu 54. Bir arası var 30 günlük. Arada 4 tane çalışma yapmış. Ali Yıldız deklaresini gördüm. Bu biraz da dikkatimi çekti. O yüzden ben 9 numaralı Big Hill'i önde kaçak safkanlar arasından da bir tane yazmak için yazdım. Kısaca tekrarlıyorum. 4, 10, 3, 6, 1, çizgi 7 ve 9. Şimdi ilk 3 ayak biraz kalabalık olacak ama ondan sonra zaten azaltarak gideceğiz. Tek at, iki at gibi. 7. koşu şartlı 4 saat 20'de şartlı 4, 4 yaş Arapların 1800 metre kum pistteki bir yarışını izleyeceğiz. 12 safkan burada koşacak, start alacak. 2 numaralı Nurlu Ova ile 8 numaralı Ebralzade'nin ekür olarak koşacağını görüyoruz. Hemen kontrol ediyorum. Evet, şimdi burada yarışın liderliğini alıp beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak bir safkan var. Yağmur Güzeli 3 numara. Önde çok boş kalacak mıdır? Hayır. Çünkü öne yakın gitmeyi seven, önde ya da öne yakın gitmeyi seven safkanlar var. Kim bunlar? Muhbir, Deniz'in Kızı, Reşide, Derca Torunu ve İbrişim Hanım. Yani önce bir güruh olacak, bir kalabalık olacak. Tabii ki en net ayağına en seri, en güçlü olan Yağmur Güzel ama arkası, ensesinde hep bu atları hissedecektir. Ben bu gidişatta ilk sırayı daha ziyade geriden gelen bir ata vermek istedim. O da 13 numaralı Merenes. Son 5 yarışı gerçekten çok başarılı. Hem Bursa çiminde yaptığı yarışlar hem gitti İstanbul kumunda, sentetikte şartlı 5'te gayet şartlı 4 olması lazım. Şart 4'te gayet iyi bir ikincilik elde etti. İlk sıraya taşıyorum. <clears throat> Tek soru işareti. Bu at çime geçtikten sonra ve bir de sentetik kumda iyi koşular yapmaya başladı. Acaba biraz yani Kocaeli kumu biraz daha serttir tabii şeye göre. O yüzden bu kumda biraz eksik koşar mı? Bunu yarın göreceğiz. Bir numaralı Muhbir Ağustos ayını çok iyi geçirdi. Eylül ayını ise bir Kocaeli'de koştu. 6. oldu. Kötü bir yarış değildi aslında. Yarış çok sertti. Daha sonra İstanbul'da şansını denedi. Orada olmadı. Kötü koştu ve 25 günlük bir ara verdi bu at. Bu arada da 3 tane galop yapmış. Bu safkan yarın öne yakın gidecek. Yağmur Güzeli'nin temposunun düşmeye başlarsa, düştüğü yerde yarışın liderliğini alıp arkadaki safkanlar gelmeden fotoyu önüne geçmeye çalışacaktır. Bunu yapabilecek kalibrede bir safkan. Eğer bir problem yaşamadıysa, çünkü ara vermiş olması alınan kötü sonuçlardan mütevellit de olabilir. Sadece dinlendirmek için de olabilir ya da bir problem yaşanmış olduğu için de olabilir. Fakat ben 3 galop yaptığını ve bunları düzenli olarak yaptığını görünce açıkçası biraz da dinlendirmek için yapıldığını düşünüyorum. Bir de atı da Tolga Yıldız'a emanet etmişler. İkinci sıradan şans verdim. Daha sonra 3 numaralı Yağmur Güzel diyeceğim. Evet, önde kaçan önde ona pres yapacak safkanlar var dedim. Fakat bunların hiçbiri Yağmur Güzeli kalibresinde safkanlar değil. Yağmur Güzeli eğer günündeyse Aziz Akdemir'de olması lazım. Bazen apranti isimlerini karıştırıyorum. Doğru, Aziz Akdemir'de iyi idare ederse, tempo iyi idare ederseden kastım arkadaşlar yani atın üzerinde iyi durmak değil, iyi kamçı vurmak değil, iyi teşvik yapmaktan değil, timingini, zamanlamasını, temponun zamanlamasını iyi ayarlaması çok önemli. Önde kaçak atlar için. O yüzden yani santim santim bilmesi gerekiyor bu tarz atları aprantilerin. Üçüncü sıradan şans veriyorum. Dördüncü sıradan ise sürpriz çıkacağını düşündüm. 11 numaralı Mehir ablaya şans vereceğim. Mehir ablanın son yarışları Bizi çok yanıltmasın. Bir tanesi de zaten derecesiz olarak bitirdi. Bir tanesi de çim yarışı. Pistteki idman görüntüsü çok hoşuma gitti. Bu safkanın burada kazanmışlığı ve yüksek ganyanla kazanmışlığı var. Bu safkan da sprinter bir safkan. Yarın yarışın genelde ön tarafın kalabalık olmasından dolayı geriden gelecek atları da ben biraz daha ön plana çıkartmaya çalıştım. Mehir ablayı da ben yazarım derim. İlk 4 sırayı 12, 1, 3, 11 olarak öneriyorum. Çizgi çekiyorum yine. İki tane de safkan daha önereceğim. Bu safkanlar da yarışı orta grupta takip edip sonlara doğru atak yapacak safkanlar. Yani sprinter özelliği olan safkanlar. Bunlar 7 numaralı Selota Pir ve 5 numaralı Fırtına Makay. Fırtına Makay Muhammed Mir Bilgin'le çıkmıştı meydandan. Son yarışında Mertcan Çelik binmişti. Şimdi tekrar Muhammed Mir Bilgin'e geri dönmüş. Sıralamamı tekrar edeceğim. 12, 1, 3, 11, çizgi 7 ve 5. Günün 8. koşusu saat 20.30'da şartlı 5. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki yarışı keyifli bir mücadele. 9 safkan start alacak. Aydın Efesi ve Balkıtay muhtemelen yarın burada AGF'yi ağırlıklı olarak paylaşacaklar doğal olarak. Şimdi yarışı koşturduğumuzda yarışın liderliğini 4 numaralı Hulk'in alacağını düşünebiliriz. Aydın Efesi, Gürsuyum, Taceddin Bey ve Demir kardeşlerinde bu safkanın arkasında konumlanacağını hayal ediyoruz yarınki yarış için. Ben bir numaralı Aydın Efes'in aslında bu koştuğu atlardan 2'yi dışarı bırakacağım. 2 ile ilgili birazdan başka bir şey anlatacağım. Balkıtay dışındaki diğer bütün atlardan daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Zaten bunu biz zamanla da göreceğiz. Şu anda 3 yaşında, seneye öbür sene ilerleyen yarışlarda göreceğimizi düşünüyorum. Ki İzmir'de sert, daha da sert gruplarla koştu. Orada kazanmışlığı var. Şimdi buraya geliyor, buraya geliyor. Yarın ben viraj dönüldükten sonra çok fazla son 200'e 300'e bırakmadan biraz daha gerilerden 400'lerde yarışın liderini alıp hani böyle 3-4 boy avans alıp yarışı foto önüne geçmeye çalışacağını düşünüyorum. Hatta ben alternatif tek olarak bir numaralı Aydın Efes'ini öneriyorum. Rakip olarak 8 numaralı Demir Kardeşleri vereceğim. Daha sonra da 2 numaralı Balkıtay'ı neden yazmadığımı söyleyeceğim. Demir Kardeşler aradan sonra iki koşu koştu. Önce kısa vade koştu. Sonra Bursa'da bir tane şartlı 3 olması lazım ya da şartlı 4.
Evet, şartlı 3 koştu. Mustafa Çiçek'le ki o koşuda Balkıtay'a bir boyla geçildi. Yani koşuya Balkıtay'a bir boyla geçildi. Onda da son 50'de geçildi. O yarış 1400'dü. Şimdi Hişman Çizik deklaresini görüyoruz. Zamanlamasını daha iyi yapacağını düşünüyorum. Tabii bu Aydın Efes'in kötü koşma senaryosunda olarak söylüyorum. Ve Balkıtay gelmeden yine foto önünde geçebileceğini düşünüyorum. Balkıtay'ı da niye 3. sıradan düşündüğümü, yani yarın size ben sadece 1.8 önerdiğimi şöyle izah edeyim. Balkıtay diğer yarışlarına bakarsanız ağır kanlı bir safkan, yarışları çok geriden, en geriden takip ediyor. Hatta son kazandığı Bursa'daki 1400'de bile zaten kadrajda yoktu son 100'e kadar. Şimdi yarın yarış 1200. Kocaeli'de pist daha da kısa, virajdan sonraki daha da kısa. Ben açıkçası Balkıtay'ın bunlara bakarsak yetiştirebileceğini pek zannetmiyorum. O yüzden ben onu 3. plana attım. Benim burada alternatif tekim 1 numaralı Aydın Efes'i, rakip olarak da 8 numaralı Demir Kardeşleri öneriyorum. Evet, günün 9. koşusu saat 21'de Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre mesafedeki kum pistteki yarışı olacak. 11 safkan yer alacak. Ben burada tekimi sizlere burada anlatayım. Şimdi 4 numaralı Çınar Baba hayatının ilk yarışında Mesut Akyavuz idaresinde Bursa pistinde start aldı ve 13 safkan arasında viraj döndürürken 12. sıradan ve en iç taraftan virajı döndü. Yarış bittiğinde ise pistin en dışındaydı ve yarışı 3. olarak bitirdi. Yarın ben gün özelinde iki yarış için Kocaeli'ye gelecek olan usta pilotu Kadir Tokaçoğlu ile hayatının ilk yarışındaki, yani son yarışındaki yapacağı hatayı yapılacağını zannetmiyorum. Kadir Tokaçoğlu atı birazcık daha erken yürütecektir ve bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ben 4 numaralı Çınar Baba'yı Padok TV izleyicilerine günün özelinde bank olarak öneriyorum. Ve gün 10. koşusu handikap 14, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistteki koşusu olacak. 21.30'da başlayacak bu koşu. 9 numaralı Pist Kralı ve 13 numaralı Eğilce'yi bir koşuda ekül olarak start alacaklar. Burada bir numaralı Sarnıçkaya'dan başlayacağım. Kendine geldi, düzeldi. Şimdi kayalar genelde böyle yapıyor ya, bir at bulduğu zaman lokomotif gibi, yani at para kazanmaya başladığı zaman lokomotif gibi o atı her hafta her hafta her hafta koşturmaya başlarlar. Sarnıçkaya'da biraz bundan muzdarip olabilir ama en azından galop yapmıyor. Galop yerine koşuyla devam ediyor.
Öne çıkacak olan fazla safkan olmadığını görüyorum bu yarışta. Yani Asteroid belki biraz ön tarafa doğru gelecektir ama bunların pist kralı belki evet biraz ön tarafa çıkacaktır ama gerek form durumları gerek de hızları eskisi kadar yok. Sarnıçkaya en dıştan gelip yarışın liderliğini alıp kendi istediği tempoda yarışı bitirebilir. Bendeki tek soru işareti biraz Enes Bozdağ kendini bence biraz daha geliştirirse daha iyi olur. Ki yaşı tabii ki aprantiler zaten kendileri geliştirerek ilerleyeceklerdir. Ben ilk sıraya taşıyorum. 6 numaralı Bölük Bey diyeceğim. Bu safkan 42 günlük arası var. Safkan'dan daha önce de beklentilerimiz vardı. Yani kötü koşuyor. Sonra İstanbul'da ahırı orada çalışıyor. Uzun hazırlıklar yapıyor. Geliyor tekrar kötü koşuyor. Son yarışında öyle olmuştu. Bu sefer tekrar gitti. 42 günlük ara verdi. Galopları yine çok iyi. Mahmut Turan deklaresini görüyoruz. Hatta 1400 1.39 gibi iç pistte çok iyi bir galobu var. Ben bu safkanın peşini halen daha bırakmak niyetinde değilim. Çünkü o kapasite olan bir safkan Sarnıçkaya'da çok sık koştuğu için ve Enes Bozdağ apranti dezavantajı yaşayabileceği için ben Bölük Bey'e mutlaka bir şans verme taraftarıyım. 8 numaralı Ciğerpare diyeceğim. Safkan formunu buldu. Arap atları formunu bulunca devam ederler bilirsiniz. Ciğerpare mutlaka kuponlarımızda olsun. 10 numaralı Hızlı Er diyeceğim. Hızlı Er Mertcan Çelik'le takı değişikliği yaparak ve şunu söyleyeyim, önemli bir takı değişikliği. Daha önce yarış kazandığı takıya geri dönmüş. Ve idman pistindeki görüntüsünü çok beğendim. Onu da not edeyim. Koşacaklar. Uygun grupta söz sahibi olur ve son olarak da 7 numaralı Buca Arslan'ı diyeceğim. Bu safkanın da bu pistte Muhammed Mirbilgin'de mutlaka yazılmalı. İdman pistindeki görüntüsü de iyiydi. Bu 5 safkanla ben bu ayağa geçeceğimizi düşünüyorum. Tekrar sıralamamı söyleyeyim. 1, 6, 8, 10 ve 7. Evet değerli Padok TV izleyicileri, bir sonraki videolu yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.